Arkadaşlar, gramer dersimize hoş geldiniz. İsimler başlığı altında tenvin konusuna devam ediyoruz. En son iki üstün isimlere cümle içerisinde hangi öge özelliği kazandırıyor konusunu işliyorduk. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kağıt kalemleriniz hazırsa başlayalım. Arkadaşlar, bir önceki cümlemizde mef'ullerimiz mücrimen, yani belirtisiz nesnelerimiz mücrimen ve te'diben olduğunu söylemiştik. Cümlemizin fiilinin direkt etki ettiği mef'ul, Arapçada mef'ulün bihtir arkadaşlar. Yani mücrimen ismimiz A K B fiilinin mef'ulün bihi oluyor. Çünkü A K B cezalandırdı kelimesi, fiili bize bir cezalandıran bir cezalandırılan bir kişiyi hatırlatıyor. Kimdir? Bu da suçludur. İlk aklımıza gelen fiilin ilk etki ettiği isim mücrimendir. Dolayısıyla mef'ulün bihimiz. Fiilin niçin yapıldığını ifade eden ismimiz ise Arapçada mef'ulün lehtir. Türkçemizde zarf konumunda. Evet, örneklerimize devam ediyoruz arkadaşlar. Diğer bir örneğimiz ketebe, ketebtü, ke, teb, tü, yazdım ve haliden. Evet, iki üstünümüz göründü arkadaşlar. Ketebtü fiilimiz, ketebtü yazdım manasını yazalım. Yazdım. Vav'ımız birlikte. Vav'ı maiye, dil bilgisi kitaplarında vav-ı maiye olarak ifade edilen vav'dır bu arkadaşlar. Birkaç çeşit vav var. Bu vav'ı maiye, birlikte manasını taşır. Birlikte yazdım. Kimle birlikte? Halit'le birlikte. Hemen ögelerine bakalım. Ketebe yazdı. Tü, ben. Arapçada fiillere eklenen zamirimiz Türkçemizdeki karşılığı m'dir. Ben. Zamir eki arkadaşlar. Ketebtü yazdım. Fiil çekimlerinden hatırlamışsınızdır umuyorum. Ve birlikte Haliden, Halit'le birlikte. Halit mef'ulümüzdür arkadaşlar. Mef'ul. Hemen yuvarlak içine alalım. İki üstünlü geldi. Çünkü fiilimiz failini, pardon mef'ulünü direkt aldı. Yani eksiz aldı. O yüzden iki üstün olarak geldi. Arkadaşlar bu mef'ulümüz mef'ulü me'ahtır. Yani birliktelik ifade eden ismimiz Arapçada mef'ulün me'ahı temsil eder. Ketebtü fiil, Arapçada fiil, Türkçe'de yüklem, tü fail, Türkçe'de özne. Arkadaşlar haliden Arapçada mef'ulün me'ah oluyor. Halit'le birlikte yazdım. Vav'ımıza dikkatinizi çekiyorum. Vav'ı maiyedir. Devam ediyoruz arkadaşlar. Seezuru, S E Zu Ru. Ecek acaktır arkadaşlar. S. Türkçedeki ecek, acak ekimiz.
E fiili muzarideki yani şimdiki zaman fiillerindeki ben zamirini temsil eden zamir ekimizdir. İnşallah muzari fiil çekimlerinde göreceğiz. Zuru, zara yezuru, ziyaret etmek. Türkçemizde ziyaret etmek şeklinde bildiğimiz kelimedir bu arkadaşlar. K seni, K ki bayan sen, K bay sen. Kelimeler Arapçada zamirler olsun, kelimeler olsun, müennes ve müzekker yani bay ve bayan olmak üzere iki kısma ayrılıyordu hatırlarsanız. Gaden ne zaman? Gaden yarın. Yarın seni ziyaret edeceğim. Yarın. K seni zamirimiz. S ezuru fiil. Ezuru derken elifimiz fiil muzarideki edeceğim. Ziyaret E D C M. Özür diliyorum arkadaşlar. Kalemim net yazmaya çalışıyorum. Evet, edeceğim üstünlü elifimiz Arapçada ben zamir ekimiz, edeceğim de im Türkçedeki ben zamir ekimiz. Yani dolayısıyla e yani edeceğimdeki im failimiz ezuru, zare yezuru fiilimiz, K mef'ulümüz. Az önce söylediğim gibi mef'ulümüz zamir olduğu için ötüre makamında, fakat ötüre alamaz. Çünkü harekesi değişmez. El-gadi kelimesi gibi harekesi değişmez. Gaden yarın. Bakın fiilin ne zaman yapılacağını ifade eden ismimiz iki üstün aldı ve mef'ulün fih oldu arkadaşlar. Demek ki Arapçada yer ve zaman bildiren isimler mef'ulün fih oluyor. Mef'ulü mutlak, mef'ulünü fiilinden türeyen isim türünden isim olarak alan mef'ullerdir arkadaşlar. Fiilin kendisinden türeyen isimdir mef'ulü mutlak. Arkadaşlar konuyu daha fazla dağıtmak istemiyorum. İnşallah ileride bu konuları daha geniş olarak işleyeceğiz. Şimdi gelelim püf noktasına. Bakın mücrimen, te'diben, haliden, gaden kelimeleri, isimleri iki üstün oldu. Esire olmadı. Şimdi bunu hocam konuşurken iki üstün olarak veya iki esire olarak kullanımını neye göre ayarlayacağım? Veya iki esire olan, iki üstün olan neye göre iki üstün oluyor? İsim neden iki esre oluyor? Şimdi gelelim bunun püf noktasına. Püf noktası arkadaşlar fiilin geçişli, geçişli veya geçişsiz olmasıyla alakalı. İki üstünü geçişli fiillerde görürüz arkadaşlar. Geçişli fiillerin nesneleri yani mef'ulleri iki üstünlü gelir. Çünkü geçişli fiiller mef'ullerini direkt alırlar. Eklerle alamazlar. Geçişsiz fiiller mef'ullerini eklerle alırlar.
Ek olmadığı zaman mef'ul olan ismimiz iki üstün olur. Konumuz geçişli fiiller. Şimdi fiilimizin geçişli ya da geçişsiz olduğunu nereden bileceğiz hocam? Çok basit arkadaşlar. Onu kelimesini, onu, Türkçemizdeki onu kelimesini kullanarak rahatlıkla bulabiliriz. Bakın mesela agabe. Agabe. Cezalandırdı. Onu cezalandırdı. Bakın onu kelimesini aldı. Ketebe bakalım. Ke keteptü yazalım. Cümlemizdekini olduğu gibi yazalım. Ke tep tü. Yazdım. Onu yazdım. Bakın onu kelimesini aldı. Yine ziyaret, ezuru, se ezuru olduğu gibi alalım. S, E, zu, ru. Ziyaret edeceğim. Onu ziyaret edeceğim. Onu aldı. Gördüğünüz gibi fiillerimiz geçişli ve mef'ullerini iki üstünlü olarak aldılar. Şimdi bir de şuna bakalım arkadaşlar. Bakın şimdi daha iyi anlayacaksınız. Celese. Oturdu. Oturdu. Onu oturdu. Oldu mu? Hayır, olmadı. Onu kelimesini almadı arkadaşlar. Umarım anlamışsınızdır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Sağlıklı kalın.